Evet çocuklarım merhaba. Bir ders daha beraberiz. Bugün de Türkçe yapıyorum yine. Ve Türkçe dersimizde yazımını yanlış yazdığımız kelimeler var. Bunlara bir göz atalım dedim. Yazımı yanlış olan kelimelerin doğrularını ne olduğunu bilelim. Şimdi bazen o kadar yanlış söylüyoruz ki kelimeyi, bu doğru mu değil mi bilemiyoruz bile. Mesela biz bu yazımı yanlış olan kelimeleri doğrularını nereden bulabiliyoruz? Nereden buluyoruz? Türk Dil Kurumu'ndan. Türk Dil Kurumu bütün yanlışların doğrularını bize bildiren kurum. Şimdi ben yanlışları yazayım, yanına doğruları yazalım. Yine akşam sizin için kendim oturdum ve yanlış söylenebilen kelimeleri, yanlış yazılabilen, bazen söylediğimiz gibi de yazabiliyoruz. Mesela burada var poğaça diyoruz, poğaça, poğaça. Poğaça değil aslında. Poğaça yumuşak G ile yazılıyor. Ama biz anne poğaça yaptın mı diye biliyoruz. Şimdi söylenmeyle yazılma çok farklı oluyor. Ha, İngilizce gibi bu da. Söylenmesi ayrı sanki yazılması ayrı gibi. Ama bazı kelimelerin Türkçe'de tabii. Şimdi diyelim ki ben birkaç tane şey yazayım. Poğaça mesela. Poğaça yanlış. Biraz sonra doğrularını yazacağım ben bunların. Ben şimdi birkaç tane şey yazayım. Tıraş. Tıraş. Ben kendim akşam çıkardım. Sürpriz. Sana sürpriz yaptım deniyor ya. Onun doğru yazımı farklı. Tren. Tren. Tren diyoruz ama yazılış farklı. Düğme diyoruz. Düğme. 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 Evet. Gelecek diyoruz. Gelecek. Gelecek. Ayşe bize gelecek. Gelecek.
Gelecek. Bunu hemen düzeltelim. Evet. Düzeltelim şurada. Gelecek. Evet. Eşki diyor mesela bazıları. Eşki. Eşki. Eşki değil. Ekşi. Evet. Bazıları şoför diyor. Şoför. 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 Yanlış. Yanlış. Fiyat diyorlar. Fiyat. Bunun fiyatı kaç? Bunun fiyatı kaç diyor mesela. Değil mi? Naylona laylon diyen var. Laylon. Laylon. Mesela kirbit. Kirbit diyorlar. Kirbit. Kirbit. Ya da kiprik. Kiprik deniyor mesela. Kiprik. Kiprik. Evet. Bunlar yanlış. Şimdi önce şunların bir doğrularını yapalım beraber. Bunlar aslında söylenirken ağızdan rahat çıkan kelimeler ama yanlış yazılımı olan da kelimeler. Tabii ki hepimiz yanlış yazıyoruz diye bir kanun yok. Herkes yanlış da yazan var, doğru da yazan var. Ama biz istiyorum ki yazımı yanlış olan kelimeleri daha birinci sınıftan doğrularını öğrenmeye çalışalım. Şimdi poğaça. Poğaça deniyor ama yazılışı yumuşak G ile. Poğaça. Evet. Tıraş deniyor. Babam tıraş oldu. Babam bu sabah tıraş oldu işe gitmeden. Tıraş, tıraş, ı yok çocuklar. Tıraş diye okunuyor ama ı yok tıraşta. Hemen geldik sürpriz. Sürpriz yaptı. Annem bana sürpriz yaptı. Sürpriz. Yani şurada I, R, R, R harfi koyacağız. Sürpriz. Tren. Tren diyorum. Trenle teyzemlere gittik. Tren yazarken yine tıraş gibi i yok. Tren. Tren. İ yok. Düğme. Annem kazağıma düğme dikti. Düğme. Düğme diyorsun ama yazılışı düğme. Düğme. Yani yumuşak G ile yazıyorum. Yumuşak G ile. Noktalarını unutmuşuz. Evet, rahat görebiliyorsunuz değil mi oradan? Evet, süper. Gelecek.
Aliler bugün bize gelecek. Gelecek diyoruz ama yazarken gelecek yazmamız lazım. Doğrusu gelecek. Gelecek. Yani şu i aslında e olması gerekiyor. Eşki. Bazı yörelerde ekşiye eşki diyorlar. Eşki. Hele böyle yaşlılar artık şiveden dolayı o bu çorba çok eşki olmuş diyorlar böyle şey şey. O eşki değil, o ekşi. Limon çok ekşiymiş. Evet, ekşi. Yani şuradaki şeyle K yer değiştirmiş. Şoför. Benim babam çok iyi şofördür. Şoför derken ya da benim annem çok iyi şoför. Şoför derken şoför diyoruz ama yazılışı şoför. Yazılışı şoför olacak. Ama biz şoför diyoruz. Şoför. Şoför kim? Hadi bakalım gidiyoruz. Babam mı annem mi? Hanginiz şoförsünüz? Aslında şoför doğrusu. Fiyat. Evet, bir şey alırken tezgahtara deriz. Bunun fiyatı kaç? Kaç lira? Fiyat. Fiyat deriz ama yazılış fiyat. Fiyat. Y harfiyle yazıyorum burada. Evet, laylon. Yine yöresel bir kelime. Şiveden dolayı laylon, laylon derler ama laylon değil, naylon. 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 Evet. Kirbit. Kirbit. Bazılarımız yine kirbit diyorlar kibrite. Ama yanlış, kirbit. Biz doğrusu kibrit. Kibrit. Doğrusu kibrit. Kibrit. Evet. Kiprik. Ay kipriklerin de ne kadar uzunmuş derler. Değil. Kiprik değil. Kirpik. Kirpik. Evet, doğrusu kirpik. Şimdi yine şuradan bir iki yine bulduğum şeylerden, kelimelerden yanlış. Mesela evet, eşofman. Biz deriz ki eşofmanını giydin mi? Eşofman. Eşofman Doğrusu aslında eşofmandır. Eşofman. Evet, eşofman. Doğrusu eşofman. Ama biz böyle konuşurken eşofmanını giydin mi çocuğum dersin ama doğrusu eşofman. Eşofmanını giydin mi? Evet, mesela bazen deriz. Bazen. Bazen. Evet. Bazen işte bazen yiyorum dendiğinde bazen değil. Doğrusu bazen. Bazen. Evet. Bazen. Evet. Daha devamımızı yapalım. Sarımsak der mesela büyüklerimizden bazıları. Sarımsak. Sarımsak yanlış. Yanlış yazım. Bunun doğrusu sarımsak olacak. Sarımsak. Evet. Sarımsak. Doğrusu sarımsak. Bazısı der ki anneanne, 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 ben geldim, anneanne, ben geldim. Hayır, yanlış. Tabii ki o ağızdan hızlı çıktığı için olabilir. Ama anneanne, anne, anne olacak. Anneanne, anneanne ben geldim. Anneanne değil. Anneanne ben geldim. Veya babaanne, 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 babaanne ben geldim. Hayır, babaanne. Babamızın annesi, annemizin annesi. Babaanne, babaanne, babaanne ben geldim. Evet. Bazısı der ki pijamanı giydin mi çocuğum? Hadi bakalım pijamanı giy de hadi bakalım iyi uykular diyeceğiz sana sonra diyenler var. O pijama, pijama, pijamanı giydin mi? O pijama değil. Onun doğrusu pijama. J ile yazıyoruz onu. Pijama. Ama söylerken pijamanı giydin mi denir yani. Ha, arslan deriz mesela. Arslan. Arslan gibisin deriz mesela.
Ama yazımı yanlış aslanın. Türk Dil Kurumu'nun şeyine baktım ben. Aslanmış doğru cevap. Aslan. Yani R, R yok burada arada. R harfi yok. Aslanmış doğrusu. Evet. Ha, bu da çok önemli. Şarj. Şarj. Bir deriz ya, telefonumuzu şarja soktun mu? Şarjı var mı? Bu yanlışmış. Türk Dil Kurumu'na baktım. Şarj yanlış. Şarj. J. Doğrusu şarjmış. J ile. Evet. Biz bunu hep çoğu bazısı der ki şarj. Şarjı var mı? Telefonun ya da iPad'in, ne bileyim tabletin, bilgisayarın şarjı var mı? Değil. Yanlış cevap. Şarjı var mı? Şarjı. Doğru cevap şarj. Evet. Mesela bazı büyüklerimiz der ki fasulye. Fasulye pişirdin mi? Fasulye. Fasulye pişirdin mi? Şiveden dolayı zaten o da. Lehçeden dolayı. Fasulye pişirdin mi? Fasulye değil. Fasulye. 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 Fasulye pişirdin mi? Veya ben fasulyeyi çok severim. Evet. Ne kaldı? Ha, bisküvi. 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 Anne, bisküvi verir misin? Değil. Bisküvi. Bis olacakmış. İ. Bisküvi. Evet. Bisküvi. Bu ü, i olacak. Bisküvi, bisküvi değil. Bisküvi değil. Bisküvi. Evet çocuklar. Ha, sandviç. Sandviç. Anne bana sandviç yapar mısın? Bazıları öyle diyor ya, sandviç. Sandviç. Sandviç veya ağla da yapıyorlar. Sandviç. Bunun doğrusu, evet ben baktım. Sandviç. Sandviç yazılışı, doğru yazılışı bu. Evet. Kurdale. Kurdale.
Saçına kurdele taktın mı? Kurdele. Kurdele taktın mı saçına dendiği zaman doğrusu kurdele. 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 Evet. Çocuklar, daha çok var aslında. Bizim yanlışlarımız söylerken <clears throat> ayrı, yazarken ayrı. Çok yanlış kullandığımız kelimeler var aslında. Hepimizin. Sadece ben o değil yani. Çoğumuz ne yapıyor? Çoğumuz yanlış kelimeler de kullanabiliyoruz. Yani söylerken ayrı, yazarken ayrı. İşte bunları düzeltmek için doğruları söylememiz çok daha güzel tabii ki. Onun için size daha birinci sınıfta olmanıza rağmen yine de bunları göstermek istedim. Yani doğruları şimdiden öğrenmeye çalışın istedim. Onun için de biz bu yanlış kelimeleri doğrularını demek ki nereden bakacakmışız? Nereden? Türk Dil Kurumu'ndan. Evet, Türk Dil Kurumu'nun yanlışları doğru olarak gösteriyor ve biz oradan da doğruları öğrenmiş olacağız. Hoşça kalın.